Şu Allah'ın işine bak, kime nasip oldu? Böyle bir böyle bir güzel iş, böyle bir yatırım kimlere nasip oldu? Aşk olsun. Gerçekten ne mutlu sebep olana, yapana yaptıranadan Allah razı olsun. Yedi ceddi nur içinde yatsın kardeş. Şu yatırımı görünce, şu ayağımıza gelen hizmete bakınca sebep olanların ya hakkı yenmez ve de ödenmez. Hakkı yenmez, ödenmez kardeş. Vahap Seçer'den Allah razı olsun, çok çok binler defa teşekkür ederim. Ne mutlu böyle bir insan Mersin'e, Mersin'imize seçilmiş, buraya tak ırın başına iki bin rakama hizmet göndermiş. Hizmet göndermiş. Ya ben daha ne isterim ya? Ne isterim? Başka bir şey istemem gülüm. Allah Allah'ın tüm selameti onun üzerine olsun.
Vahap Seçer Başkanımızın yap, bu yayla Derepazarı yolu için başlattığı hizmetten dolayı teşekkür ediyoruz. Memnunuz. Şu anda devamını bekliyoruz.